Herkese merhaba arkadaşlar. Computer Repair Shop'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. En son ne olmuştu? Para biriktirmeye çalışıyorduk. Bizi gözetleyen otel müdürü vardı. Kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Ben uyurken beni izliyor. Ben orada pamuk prenses gibi uyurken o da orada adi bir avcı gibi beni izliyor. Bu yastığa kafasını koyan adamın son uykusu olur. Lanet olsun böyle yatağa da böyle odaya da. Ya zaten çok dar bir oda. Bir de bu orospu çocuğu sapık otel müdürü beni izliyor değil mi?
I can warm the bed for you.
Ya ne diyorsun orospu çocuğu? Polisi ararım ha. Ananı avradını sikerim senin. Keko taklidi mi yapalım bundan korunmak için? Oğlum ne kol yapsın lan amına koyayım. Senin gibileri bizim orada sikiler ha. Bir koyarım ikinciyi Azrail koyar ha. Zaten kafayı bulmuşum, sen de belayı bulma ha. Siktir git. Ya bu oyun daha karanlık olamıyor mu diye az olmuş. Biraz da böyle hiç önümüzü göremiyorduk. Bir tanesi de yorumda yazmıştı, oyunun ışığını aç. Amına koyayım, bak ayarlara giriyorsun. Işık seçeneğini görüyor musun kardeş? Evet, dükkanıma geldim. Bu orospunun oğlu buradan arıyor. Ya oğlum ne kullanıyorsunuz? Bütün deliler niye beni buluyor? Ver sopamı, seni öldürürüm ha. Bak hele bak. Amını siktim çocuk, kara büyü mü yap? Ben bir tane arkadaşlar işlemci satılığa koymuştum. Bu onu almaya gelmiş. iki yüz yetmiş altı diyor. Al git al git. iki yüz yetmiş altı dolar kazandım. Yine kasayı buralarda biriktirmişler. Hangisini seçelim acaba? Da şu kapıyı niye açık bırakıyorlar ya? Bana yeni bir şey gelmişti. Fatura. Orospu çocuğu! Nasıl benim şeyimi çalıyor ya? Lan bir kasayı daha çalmışlar amına koyayım. Ya polisi çağırın ya! Amına koydum, öldürürüm hepsini. Bütün şehri katlederim lan. Ya yeter amına koyayım, ben bütün gibi hırsızlara mı çalışıyorum? Ya ben bunu kapatıyorum, kim geliyor açıyor? Bunu kitlemenin bir yolu yok mu? Hırsızlar nerede? İşiniz yoksa bu dükkanın önünden geçmeyin. Hangisi hırsıza benziyor? İkisi de benziyor. Ya siktir git! Kafatasını siktiğim. Tüh, orospu seni. Ya postacı sen mi çalıyorsun benim dükkanımın şeylerini? Seni sülaleni sikerim, seni müebbet hapisi attırtırım ha. Orospunun oğlu kafasını siktim, vuramıyorum buna. Amına kodum orospusu seni. Hırsızlara bir önlem ko- koyamıyoruz ya dükkana. Kapıyı kapatıyoruz, başka ne yapayım? Kapının önünde nöbet mi tutayım ben böyle? Kapatıyoruz, bir de geliyorlar çalıyorlar. Ya bu kasaları daha güvenli bir yere alacağım. Sikerim böyle işi ya. Ya bir dakika ya. Aa. Gelsin de yanımda çalsın götü yani orospu çocuğu varsa. İndirmişiz kapının önüne, orada çalıyorlar. Emek hırsızları. Çal çal. Cenaze masraflarında kullan orospu çocuğu seni. Umarım o parayı kapkaççılar alır. Seni de böyle kaçarken bir bıçaklarlar. Ben bile biraz rahat ederim. Biz bu kadar ediyoruz, niye yerini bulmuyor? Çok geç olmuş. Ben dükkanımı kapatayım da gideyim arkadaşlar. Flash sürücümü de yere koydum. Uyumaya koş koş koş. Geldik pansiyona.
Please do not forget to pay.
İyi günler ulan. Kendini ne sanıyorsun?
Bizde kimsenin parası kalmaz. Ha bize yanlış yapanın da adı kalmaz bu diyarda. Ben uyurken beni izlersen ben de seni cenazeni izlerim. Anladın? Ayık ol. Oh be, yatayım biraz. Yeni günden herkese selam. Çıkalım. Bugün bana ne laf atacak acaba? Namusuma ne laf atacaksın? Söyle, dinliyorum. Söyle.
See you later.
Sonra görüşürüz. Asıl sonra gömüşürüz, sana gömeceğim. Sonra görüşürüzmüş. Bu samimiyet, bu laubalilik nereden geliyor senden? Hulk, Şirek. Şirek gibi kafası var. Lan sen de adam akıllı yürü lan. Ne saygı kalmış ne bir şey. Bizim zamanımızda büyüklerin önünde böyle yürünmezdi. Çekil önümden. Kafasını siktiğim. Böyle buradan zıplayarak gidelim. Aslında var ya, bu bilgisayarı bu hırsızlar çalıyor bu. Sonra da diyorlar dış görünüşle kimseyi yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak. İnsan öldürür bu, hırsızlık yapar bu, her şeyi satar bu. Dünyaya zararlı bu orospu çocuğu, imha edilmeli, imha. Evet, içeri girelim. Sakinliğimizi koruyalım. Yeni bir bilgisayar getirin de ben tamir edem onu. Notu okuyalım. Bilgisayar açılmıyor, sorunun ne olduğunu anlamadım. Nerede anlayacaksın ki sen? Gidiyor artı on sekiz sitelere, bütün numaralara tıklıyor. Harbi niye açılmıyor acaba? Hiç ekran bile gelmiyor. Bunun bilgisayarı çok kötü bir durumda. Abi hiç ekran gelmiyor. Ben ömrü hayatımda böyle bir şey görmedim. Kardeşim sen ne yapmışsın böyle? Güç kaynağı arızası genellikle çatırtı sesiyle kendini gösterir ve ekrana görüntü gelmiyor. Güç kaynağı sıkıntılıymış. Onu çözmek için bir bilgisayara bakacağım. Şunu bir tamir edelim. Herifin güç kaynağı bozulmuş. Yani yeterince güçlü değil. <laughs> Önemli bir sorun değil ya biz bilgisayarcılar için. otuz üç. Yaparız dayı, yaparız ya. Hal sıkıntı ama çok da üzülme, kendini bu kadar sıkıntıya sokma. Tam sorunu düzeldi mi? Onarım başarıyla tamamlandı. Bunu taktıktan sonra hiçbir sıkıntısı kalmayacak. Daha git istediğin her şeyi izle amına kodumun çocuğu. Açılıyor bak. La tamam tam sıkıntısı yok. Al git al git. Müşterinin bütün isteklerini tamamladık. üç yüz dolarımı alırım ben bu müşteriden. Gideyim hemen kargoya teslim yapayım. Ben bu işi çözdüm. Oğlum sen böyle otur. Kafan rahat tabi. Ama ben biraz beynimi yoruyorum, senden daha fazla kazanıyorum. İstiyorsan evlenebiliriz. Çocuklarımız olur.
Siktir git.
Ardı ardına çözüyordu kasaları. Bunun notuna bakalım. Lütfen bilgisayarımı tamir et. Yalvarıyor yalvarıyor. Lütfen. Ekran kartıyla ilişkiye giren bir arkadaşımız ve ekran kartı ne kadar sağlammış lan. Uf. Gerçekten çok güzel bir ekran kartı varmış elemanın. Ben elimdeki sahte ekran kartını taksam anlar mı lan acaba? on iki yirmi gigabayt, benimki on gigabayt. Bir şey olmaz lan. İkisi de aynı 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 mısır. Gigabyte zaten fazla hissettirmiyor. Açıldı bak. Kendi elimdeki sahte ekran kartını verdim, anlamaz. Tamam, bilgisayarını tamir ettik. Ekran kartına da konduk elemanın. Steam'de bakalım hangi oyunlar varmış. Allah Allah. Last of Us bir, iki, Far Cry, FIFA, Assassin's Creed.
Uf, orospu çocuğunun bilgisayarında virüs de varmış. Üzüldüm lan. Ben buna bir virüs taraması da yapayım. Zaten ekran kartını çaldık. O kadar hain olmayalım. Ben burada bir flash sürücüm vardı. Kardeşim bu iyiliği de sana kimse yapmaz. Biz işimizi hakkımızla yapıyoruz. Ve bu reklamlardan seni kurtaracağım. Anna dört kilometre ötede yanıyor. Ignore. İlgilenmiyorum'a tıklıyorum, olmuyor bak. Anca çarpıya tıklayacağız. Virüs. Buraya virüs adını girin. Ya virüs adını ne bileyim ben amına koyayım. Bunun virüs adı Ashley doksan iki. Bir bakalım bu adamın virüsün ismi neymiş. Virüs wikisine giriyorum. Sürekli ekrana tuhaf tuhaf gönderiler geliyor. Elemanın virüsü hangisi acaba? Bu mu acaba? Re- virüs reklamları bu. Detaylar. Bilgisayara format atarak bu virüsten kurtulabilirsiniz. Bilgisayarın ilk açılışında B tuşuna basılı tutarsanız BIOS'a girip format atın. Tamam yaparım ya. Normalde benim görevim değil onun virüsünü temizlemek, üzüldüğüm için yapıyorum. Şimdi bak kardeşim. Bak virüsten seni nasıl kurtaracağım? BIOS'a gireceğim hemen. Bilgisayarı açtım bak. B tuşuna basıp BIOS'a gireceğim bak. Evet. Format atıyorum. Heh. Sıfır gibi oldun amına koyduğumun çocuğu. O sitelere girsen bile o reklamlara tıklama, hemen çarpıya tıkla. Aynı dakika. Arkada açılan sekmeyi de hemen kapat ki bilgilerine sızmasın diyorum. Yok! Bunlar adam akıllı orno izlemeyi bile beceremiyor yahu. Hiç sıkıntı yok, görüyor musun? Nasıl da akıcı bir şekilde ge- Steam'de geziyorum. Hiç reklam meklam çıkmıyor. Çözdük ya. Al şerefinle kullan. iki yüz elliyi cebe indirdim. Vay orospu çocuğu vay. Kambur suratlı orospu çocuğu goril. Bu benim şeylerimi çalıyor ha. Hırsız maskesi giymiş. Onu burada barındırmamamız lazım esnaf olarak. Beyzbol sopamı alayım. Geldim. Nereye gitti hırsız? Hele bir bana söyleyin lütfen. Ulan göz kayıplara. Amına kodumun çocuğu, ne arıyorsun orada? Bunları yanınızda barındırmayın lan. Sıradakini yollayın abi, ritim kaçıyor. İyi para kazandım ha. Ne kadar param oldu benim? bin altı yüz dolarım oldu. Bu akşam eve dönerken kendime bir plastik robot satın alabilirim. Bilgisayarım çalışmıyor. Bunun dışında ekstra isteklerim var. Ekran kartı istiyorum. Bilgisayarımın temizlenmesini istiyorum. Bilgisayarıma hız aşırtma istiyorum. Bu uygulamayı istiyorum. Ben de anneni istiyorum. Hem de bikinili bir şekilde istiyorum. Yatakta uzanırken istiyorum. İstiyorum. Git sıfır bilgisayar ar yarrağım. Daha az uğraştırır, daha az masraf çıkar. Hele bir bakalım önce bilgisayarı niye çalışmıyor? Önce bir onu bir çözelim de hayırlısıyla. Diğerlerine sonra geliriz. G P U çalışmıyor ya. G P U yok. Ekran kartı da yok. Takarız. Ayıp ediyorsun. Mesela ben bunun onarımını yaptım. Buna takalım. Sana öyle güzel bir ekran kartı taktım ki öbür müşteriden çaldım. Fiyatını sana iteleyeceğim ama bunu unutma.
Şifre koymamıştır umarım bilgisayarına. Oğlum bu duvar kağıtları ne böyle oğlum? Ben bu müşterilerden korkuyorum. İnsan bir düşünür, bilgisayarımı tamirciye götürüyorum. Hele bir, bir duvar kağıdımı bir değiştireyim. Bir bilgilerimi bir saklayayım. Sik gibi şimdi ben sen sapık olduğunu öğrendim oğlum. Sen bilgisayarını tamir edeceğim ama sapık olduğunu da öğrendim yani. Ekran kartını taktık, bilgisayarını açtık. Bilgisayarımın temizlenmesini istiyorum. Ha, şey olarak temizlenmesini istiyor dıştan arkadaşlar. Kendisine felç değdiği için benim yapmamı istiyor. Böyle temizleyelim. Evinde elektrikli süpürge olmadığı için, bez olmadığı için arkadaş bana getiriyor onu da. Bunu da fiyat ekleriz, sıkıntı yok, ben yaparım ama insan biraz da zoruna gitmiyor değil. Bir de hele emir kipiyle her şeyi yazmış. Şunu yap, şunu yap. Sikeceğim onu. Ben de paramı emir kipiyle isteyeceğim. Diyelim şu IBAN'a atlayacağım paramı. Çok güzel. Hız aşırtmasını da yaptık. Güncel olmayan sürücüleri güncelleyelim, A V R'yi yükleyelim ve işletim sistemini orijinal yapalım. Ben namuslu bir bilgisayarcıyım. Şu duvar kağıdına bakmadan görevimi yapmaya çalışıyorum. Hayır, çekin önümden. Bu kilotlu bayanı görmek istemiyorum.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Oğlum ben bugün zengin oluyorum yavaştan ya. Gerçekten. Ne yapalım, parayı harcamayalım mı? Biraz harcayalım da keyfimiz yerine gelsin. Al kardeş. Başarılı. bin sekiz yüz lira verdi bana. üç bin dolarım var ya. Ne yapsam acaba? Merhaba. Ama tek beni korkutan şey bu etraftaki sinekler.
I produced these myself.
Bunları kendim ürettim diyor. Bana bak lan. Gerçek hissi veriyor mu bu? Hangisini alayım? Seni alacağım. Sen daha bir ateşlisin. Ön tarafta durmuşsun. Ayaklarınız çok seski. Satın aldık, artık benimdir.
I
Aa! Direkt kola geliyorsun. Fiyatını veriyorsun da ben şimdi seninle ne yapacağım? E tamam aldık. Hele bir gidelim bir pansiyona, benim bir işim var. Hatunum. Evlendim ulan ayı.
Are you comfortable there?
Ehe rahatım. Ya kapıyı aç göt veren, evlendim diyorum. Karım bu benim. Yanlış anlama karıma, biz hele sahte iş yapmayız. Tam bu robotu aldık. Yatağa geçsene. Yatakta ben kendim yattım. Robot yattı mı benle? Yok. Hayır. Robotu yatağa koyamıyoruz. E ne yarrağımı aldım ben bunu? Karımla gerdek gecesine girdik. Karım bu benim. Temizlik robotu mu lan yoksa? Ben yanlış anladım. Bu şey robotu sandım. Hele bir bunu buraya koyalım bir. E şimdi bu neye yarıyor? Böyle burada duracak mı sadece? Bu heykel mi bu amına koyayım? Bence bu bir işe yarıyor ama biz bilmiyoruz. Ya sen gibi robotun anasını avradını, civatalarını. Arkadaşlar daha yeni bir şey öğrendim. Şu robot var ya, bunu çalıştırmak için e, satın almamız gerekiyormuş. Biraz araştırdım. Bu bildiğin eskort bir robotmuş. Biz de robot pavyonu açıp onu çalıştırarak para kazanacakmışız. Ama ben öyle kötü niyetli değildim ki. Ya ben pezevenk değilim ki, benim tek amacım onunla evlenmekti. Lan bizim Hacı Yatmaz robotun ayaklarını niye yalıyor? Ayakçı mısın lan? Ayakçı kedimiz var amına koyayım ya.
Ha siktire git miyav miyavmış namussuz seni. Irz düşman. Bak sürekli geliyor onun ayağını yalıyor. Oğlum git dükkandan, seni bir süre görmek istemiyorum ha. Bir insan sapık kedisinin olması çok kötü bir duygu. Çok kötü bir duygu. Business diye bir yer var. Buraya gireceğiz. Pavyon satın alacağız. Robot pavyonu. Robot terapi kulübü. Bak pavyon ismini de terapi kulübü yaptılar amına koyayım. Etrafta o kadar çok yalnız insan var ki bu, bu şehirdeki en işletmelerden biri. Robotların ve insanların takılabileceği odaları olan bir ev. Bu güzel bir fikir. Asosyaller için robot pavyonu. İsmi ne olsun ya? Pavyon, kerhane, bar. Bar amı dar. Kerhane, robothane. Yok şifahane amına. Akılda kalıcı bir isim de olabilir. Farklı bir isim de olabilir. Neyse ya çok uzamıyor. Ah, vah, çah. Yani ah vah çah robotları. Robotlarımıza ah vah çah. Yani robotlara çah. Bize değil amına koyayım tabii ki de. Satın alıyorum. Şimdi ben yapmam gereken şeyi anlatıyorum size arkadaşlar. Ben artık hır-, dükkanıma hırsız davranmasından bıktığım için koruma tutacağım. Satın aldım. Ne oldu oğlum, o kurşun sesi nereden geldi amına koyayım? Korumam nerede benim? Sen misin koruma dayı? Şimdi sen beni de mi koruyorsun yoksa sadece dükkanı mı koruyorsun? Beni de korusana. Gözün yağını seveyim, o hırsızları gördüğün yerde öldür. Sana ben vur yetkisi vermişim ha bak, gördün hırsızı öldür direkt, yaralama direkt öldür. Şimdi bununla birlikte güzellik pavyonumuza doğru gidiyoruz. Oğlum o ne yapıyor? Birilerini mi öldürüyor ya? Kurşun sesi geliyor sürekli. Şimdi dükkanımızı açıyoruz. Uf, içerisinde tam pavyon rengi amına. Vitrinimize ilk çalışanımızı koyuyoruz. Çalışana da siz koyun artık. <laughs> Bu ne kadar kötü bir insanım ya. Robot kızı buraya yerleştirdik. Hemen yükselt diyor. Güncelle. Güncelledik. Daş gibi oldum be. Üstün kıyafetim bir değişti. Tam yeter mi? Şimdi sen bu iş mi yapacak? Ne yapacak bu? Ben bunu buraya koydum da bana para getirisi olacak mı oğlum? Bir ton para yatırım yaptık biz buraya la. Burada işletmenizin sahip olduğu para miktarını görebilir, dilerseniz çekebilirsiniz. Şu anlık sıfır. İşletmenizde stand bulunmadığı için müşteri de yok. Stand nasıl alınıyor? Kabin. dört yüz dolar. Burada iş görüyorlar arkadaşlar. Daha çok burada şişiyorlar. Kabinimizi aldık. Of, on numara beş yıldız ha, konforlu içeri giriyorsunuz. Hiç kimse... Bu kabinde iki tane sandalye var. Bunlar sandalyenin üstünde mi şey yapacak? Bir de bilgisayar var. Mesela güncelleme atsak kabine. Ne olacak acaba? Ne kadar param var? Param yeterince var. Kabini bir tık daha geliştireyim. Şimdi bakalım kabinimiz nasıl oldu? Giriş ücreti yüz elli. Sandalyeler gelişti. Ekran gelişti. Merak ediyorum içeride ne yapacaklar? Şu an dükkanımız açık değil mi? Böyle mesela yoldan geçiyor. Ah vah çah. Bunu görecek. Buranın bir pavyon olduğunu anlayacak. Ondan sonra girecek. Bununla içeride münakaşa yapacak. Parayı ben kazanacağım.
Ben mesela bu hırsızı indirecek mi acaba benim koruma? Uy, korkuda öldüm. Nokta şaşmaz. Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Ulan acaba biz bu robot kızı buraya mı yerleştirmemiz gerekiyor? Ya evet ya. Demek o yüzden kimse gelmiyormuş. Abiler ablalar, abiler ablalar, pavyonumuz açılmışlar hizmetimize. Niye müşteri gelmiyor ya? Ben daha bilmiyorum ki dükkanımı nasıl tanıtayım. Aha geldi. Oo, içeriye girdiler. Ben de bakabilir miyim? iki yüz otuz dolar ödedi. Ben de bakabilir miyim? Ne yapıyorlar böyle oturuyorlar? Müşterilerimizin özeline kesinlikle saygımız var. Ee, yumul. Yumul biz de izleyelim. İlk müşterimiz bir hanımefendi oldu. Girdi çıktı bana iki yüz otuz dolar mı kazandırdı? Pavyon işleterek para kazanmak ne kolaymış ulan. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. İlk müşterimiz geldi. Biraz daha reklam yapalım da arkadaşlar daha çok tanıtımımızı yapalım. Dükkanımızın ismi Ah Vah Çah. Ah Vah Çah, gel bir içeriye bak, sonra cigaranı yak, hayat pompa pompa. Ah kalbim ben senden çok çektim, valla sen delisin delisin. Kafam rahat ya. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. İşleri gerçekten bayağı bir geliştirdik. Gelecek bölüm oyunda bitirebilirim bile belki. Çünkü çok hızlı zengin olmaya başladım. Özellikle şu robot pavyonundan sonra adeta zenginim yani. Parayı harcayacak yer bulamıyorum gibi. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.